Trabzonspor Dijital Haber kanalından herkese merhabalar.
Ocak ayı transfer çalışmalarını sürdüren Bordo Mavililer'de flash gelişmeler yaşanıyor. Hücum hattına takviye yapmak isteyen Trabzonspor yönetimi Abdullah Avcı'nın onay verdiği genç yıldıza kancayı taktı. İşte transferin detayları. Spor Toto Süper Lig'de geçtiğimiz sezonu şampiyonlukla tamamlayan Trabzonspor'da sıcak gelişmeler yaşanıyor. Geçtiğimiz hafta konuk olduğu Fatih Karagümrük'e karşı 4-1'lik skorla mağlup olan Trabzonspor'a bir şok da Edin Visca'dan geldi. Karşılaşmada sakatlanarak oyun dışı kalan tecrübeli yıldızın yapılan kontrolleri sonrası köprücük kemiğinin kırıldığı açıklandı. Edin Visca'nın sakatlığının uzayacak olması transferde fırtınayı harekete geçirdi. 3 kulvarda mücadele verecek olan Bordo Mavililer'de hücum hattı için çalışmalar başladı. Transfer isteyen Avcı hücum hattında rotasyonlu bir kadro istiyor. Kasımpaşa'dan kadroya katılan Umut Bozok'un performansı camiayı memnun etmedi. Bu yüzden TFF'nin getirdiği U21 statüsü için kapsamlı bir oyuncu bakılıyor. İlk etapta gündeme Argentinos 2'de oynayan Lautaro Avanda geldi. Oyuncu ile ilgili araştırmalar devam ederken Karadeniz gazetesinde yer alan habere göre Bordo Mavili scoutların ilgisini çeken bir başka oyuncu da Antalya kampında Abdullah Avcı'nın bizzat izleme şansı bulduğu John Kymani Gordon oldu. Kendilerine karşı İngiliz ekibinin formasını giyen 19 yaşındaki oyuncunun yeteneklerini beğenen Avcı bir süredir takip edilmesi yönünde rapor vermişti. Son olarak Crystal Palace'ın U21 takımının Paris Saint-Germain'in U21 takımını 7-0 yendiği maçta şov yapan ve 3 gol atan Gordon için Avcı elimizden geleni yapalım raporunu verdi. Gordon için en büyük sıkıntı İngiltere'de alt yaş milli takımlarında sadece bir maçta forma giymiş olması. John Kymani Gordon sezon başında Trabzonspor'a karşı hazırlık maçında süre aldı. Fırtınaya karşı 15 dakika süre alan genç oyuncu izleyenlerin dikkatinden kaçmadı. Jamaika asıllı İngiliz golcü Crystal Palace'ın U21 takımında 7 maça çıktı. 19 yaşındaki forvet oyuncusu 7 gol attı. İngiliz forvet kulüp kariyerinde 43 maça çıktı. Forvet ve kanat pozisyonlarında görev alan oyuncu kariyerinde 10 gol attı. Nazilli Belediyespor Trabzonspor'dan transfer yaptı. TFF 2. Lig Beyaz Grup'ta ikinci yarıda alt sıralardan kurtulma mücadelesi verecek Eşin Grup Nazilli Belediyespor aradığı kaleciyi Trabzonspor'dan buldu. Daha önce Altınordu ile yollarını ayıran golcü Bertuğ'la sözleşme imzalayan siyah beyazlılar Trabzonspor'un 19 yaşındaki file bekçisi Arda Akbulut'u renklerine bağladı. Nazilli Belediyespor'un Arda'yı sezon sonuna kadar kiraladığı ifade edildi. Trabzonspor altyapısından yetişen Arda, geçen sezon Süper Lig şampiyonu olan Bordo Mavililer'de bir maça çıkmıştı. Öte yandan sözleşmesi bir yıl uzatılan Ahmet Gökbayrak ise kiralık olarak Darıca Gençler Birliği'ne gönderildi.
Trabzonspor'da 5 ayrılık bir transfer. Edin Visca'nın yerine Serdar Gürler. Trabzonspor'da transfere dair hareketli günler yaşanıyor. Fırtına Ocak transfer sezonunda kadrosunu güçlendirmeyi hedefliyor. Bununla beraber kadro doluluğundan dolayı elindeki 5 oyuncuyla yollarını ayıracak. Ayrılacaklar listesinde Yusuf Yazıcı'nın da adı bulunuyor. Trabzonspor altyapısından yetişen milli yıldızın kariyeri bu kez istediği gibi gitmedi. Yusuf bonservisinin bulunduğu Lille geri dönecek. Öte yandan Trabzonspor'da ayrılacaklar listesi şu şekilde oldu. Djaniny, Denswil, Yusuf Yazıcı, Larsen, Yusuf Erdoğan. Visca'nın yerine Serdar olabilir. Yeni Asır'ın haberine göre yaşanan bu gelişmeyle beraber yapılacak transferler de belli oldu. Fırtına en az Visca kadar takımına katkı yapacak bir isim istiyor. Abdullah Avcı yönetiminde transferlerle uğraşan Trabzonsporlu kurmayların hedefindeki isimlerden biri Serdar Gürler. Serdar Başakşehir'de rotasyon oyuncusu konumunda bulunuyor. Emre Belözoğlu Serdar'ı banko 11 oyuncusu olarak görmüyor. Trabzonspor ara transfer sezonunda Serdar için nabız yoklayacak. Serdar Gürler'in şartlarına bakılacak. Yıldız isim daha önce de Trabzonspor'da forma giymişti. Serdar Gürler'e alternatif olarak Hull City'de forma giyen Doğukan Sinik, Alanyalı Efecan Karaca ve Westerlo'da oynayan Halil Akbunar'ın da isimleri geçiyor. Olympiakos'ta forma giyen Yunan futbolcu Georgios Masouras'ın da yeniden gündeme gelme ihtimali bulunuyor. Merkez orta saha bölgesi için ise Marek Hamsik'in olası Napoli'ye geri dönme ihtimali üzerine bir hamle yapılacak. Djaniny Semedo'nun ise Arabistan'dan gelmesi muhtemel teklifi değerlendirilmesi durumunda da forvet bölgesi için rekabeti artıracak ancak ekonomik bütçeyi sarsmayacak bir arayışta başlanacak. Bu isimlerin önümüzdeki günlerde yapılması planlanan transfer komitesi toplantısında karara bağlanması bekleniyor. Trabzonspor geçen sezonu şampiyon tamamlayarak büyük bir başarıya imza atmıştı. Bordo Mavililer yeni sezonda da aynı başarıyı tekrarlamak istiyor. Fakat Fırtına Süper Lig'de yeni sezona istenilen başlangıcı yapamadı. Son olarak ligde alınan Karagümrük mağlubiyeti sonrası Bordo Mavili camia transfer konusunda kolları sıvadı. Gündemde ise sürpriz isimler olmaya devam ediyor. İşte Fırtına'nın listesindeki oyuncuların kariyerleri. Doğukan Sinik kariyerine Antalyaspor altyapısıyla başladı. Ardından Kemerspor'a kiralandı. Kemerspor'dan Antalyaspor'a geri dönen oyuncu 20 Temmuz 2022 tarihinde İngiliz ekibi Hull City'nin yolunu tuttu. Ana mevkisi orta sahanın solu olan Doğukan, merkez orta saha ve orta sahanın sağında görev alabiliyor.
Halil Akbunar futbola Antalyaspor'un altyapısında başladı. Ardından Göztepe'nin yolunu tuttu. Göztepe'den bir dönem Elazığspor'a kiralandı. Oyuncu son olarak Belçika ekibi Westerlo ile anlaştı. Ana mevkisi sağ kanat olan Halil Akbunar, yan mevki olarak ise sol kanat ve sol bek olarak görev alabiliyor. Efecan Karaca futbola Galatasaray altyapısında başladı. Ardından Kartalspor, Adanaspor, Adanademirspor ve Sarıyer takımlarında forma giydi. Oyuncu 2013'ten beri ise Alanyaspor için ter döküyor. Ana mevkisi sağ kanat olan Efecan Karaca 10 numara ve sol kanat olarak görev alabiliyor. Futbolcunun son olarak ismi ise Trabzonspor'la anılıyor. Georgios Masouras futbol ülkesi Yunanistan'ın Apollon takımında başladı. Ardından İlyasios, Panionios takımlarında top koşturdu. Şimdilerde ise Olympiakos'ta top koşturuyor. Ana mevkisi sol kanat olan oyuncu sağ kanatta da görev alabilmekte. Trabzonspor Giresun maçına 3 eksikle çalıştı. Trabzonspor Süper Lig'in 17. haftasında oynayacağı Giresunspor maçı hazırlıklarına Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde devam etti. Fırtınada 3 futbolcu antrenmana katılmadı. Teknik direktör Abdullah Avcı yönetiminde Mehmet Ali Yılmaz tesislerinde ilk 20 dakikası basına açık tutulan antrenmana sakatlıkları bulunan Edin Visca, Dorukhan Toköz, gribal enfeksiyon geçiren Naci Ünüvar ve izinli olarak Marek Hamsik katılmadı. Stefano Denswil, Hüseyin Türkmen ve Serkan Asan kısmi olarak takımla, Yusuf Erdoğan da kondisyon salonunda çalıştı. Yaklaşık bir saat geç başlayan antrenman öncesi teknik direktör Abdullah Avcı basın mensuplarının yanına gelerek yeni yıl hepimize, Trabzonspor'a tüm güzellikleri ve başarı getirsin. Bir saatlik gecikme oldu, toplantılar vardı. O yüzden kusura bakmayın, biraz uzun sürdü, onu da bilgilendireyim ifadesini kullandı. Antrenmanın ilk bölümünde futbolcular dinamik ısınmanın ardından top çalma çalışması gerçekleştirdi. Trabzonspor 3 Ocak Salı günü yapacağı antrenmanla birlikte Bitexen Giresunspor maçı hazırlıklarını tamamlayacak. Oyuncumuz Enis Bardhi basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Enis Bardhi takımın başarılı olacağına inandığını belirterek aslında tabii ki maç kaybettiğimizde normal olarak çok üzülüyorsunuz. Biz de bu üzüntüyü yaşıyoruz tüm takım arkadaşlarımızla beraber. Fenerbahçe maçına dönecek olursak maçın ne kadar önemli olduğunu, taraftarlar için neler ifade ettiğini ve taraftarların bu maçı ne kadar kazanmak istediğinin bilincindeydik. Biz de çok iyi bir maç çıkararak o maçı kazandık. Sonrasında bizim için önemli olan devam edebilmekti ama maalesef Fatih Karagümrük maçını kaybettik. Kaybetmenin hüznünü yaşıyoruz. Kazanarak devam etmek bizim için çok önemliydi. Bazı cephelerde bazen kaybedebilirsiniz ama savaş devam ediyor. Bunu savaş olarak nitelendirirsek futbol size yeni fırsatlar tanıyor. Önümüzde çok güzel fırsatlar var. Bu fırsatları değerlendirebilirsek eğer tekrar o mücadelenin içine girip çok başarılı olacağımıza inanıyorum dedi.
Videomuzu beğenerek bizlere destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.